Reyna atla atla. Atla kızım. <laughs> Atlayamıyor. Reyna. Atla çık. Reyna çık. Çık kızım. Çıkmayı biliyor da güç. <laughs>
Neyse neyse.
He?
Tatone, tatone şunu.
Allah Allah. Atla. <laughs> Reyna. Kızım çıkamıyor mu? Kilodan kilodan. Selamun aleyküm arkadaşlar. Dün akşam itibariyle Reyna'yı getirdim. Ya buraya da sıçmış sıvazlamışlar. Set için Reyna'yı getirmem gerekiyor. Ama Reyna <laughs> sandığım gibi olmadı. Biraz daha farklı. Tamam, sosyalizasyon için çok iyi ama Reyna çok kıskanç. Acayip kıskanç. Bu arada burayı temizliğe geçeceğim. Ee, şimdi temizledikten sonraki halini de paylaşacağım. Ve Reyna çok tüylenmiş. Şimdi onu güzelce yıkayacağım. Set buraya gel. Set. Gel oğlum. Set. Gel. Set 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 set. Hayır. Reyna çok kıskanç. Bana yaklaşmasına hiç müsaade etmiyor ve dün akşam ufak bir hırpaladı seti. Gel oğlum. Gel. Bak Reyna kolumun altına giriyor. Kızım nasıl seviyor beni? Evet. Güzelce çamaşır suyuyla böyle yıkadık. Güzelce. Mikrop, pislik hiçbir şey bırakmıyoruz. Bir de bu aldığım çamaşır suyu özel arkadaşlar. İyice böyle her tarafa yedirdim. Tabi bunu iki günde bir böyle yıkıyorum. Günlük değil. İki günde bir yıkıyorum. Şimdi temizlik bitti arkadaşlar. Pırıl pırıl oldu. Set. Şimdi Reyna hala tüy döküyor. Reyna'nın tüylerini alacağız biraz. Set'in sosyalizasyonu için getirdim ama Reyna'yı çok kötü tepti. Aslında iyiydi. İyi gitti. İyi gidiyor. Bak Reyna. Kızım dur dur. Her an böyle öpmeden yalamadan durmuyor beni. Set gel öyle. Bak Set için çok güzel oldu. Çok iyi oldu. Ama dün akşam Set'i çok kötü hırpaladı. Ee, çünkü Reyna çok acayip kıskanç. Yanıma yaklaştırmıyor Set'i. Dün çok kötü ee, ısırdı Set'i. Çok kötü bir hırpaladı. Bir de Reyna her şeyi kıskanıyor. Yani Toma gibi ileri gitmiyor. Aferin oğlum. Aferin Set. Set. O yüzden Reyna'yı geri götüreceğim arkadaşlar. Bir hafta falan yine Set'le tek takılacağım. Ee, ondan sonra Toma'yı getireceğim. Reyna tat vermiyor ki, bak bana o kadar düşkün. Sürekli böyle temas etmek istiyor, sürtünmek istiyor. Kızım yapma babacığım. Tamam seviyorum seni. Gel. Bak Set'i de yaklaştırmıyor. Bak. <laughs> Set. Set, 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 set. <laughs> Şimdi Reyna'yı güzelce bir tımar edelim. Kızım oturur musun? Reyna otur. Sen de ısırmaya çalışma beni. Eşek. Heh. <laughs> Aferin kızım. Bana birini hatırlatıyorsun sen. O nasıl bakış öyle? Oy görüyor musunuz? Dur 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 dur. Şişt, otur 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 Reyna. Sen de rahat dur lan hıyar. Isırma beni. Dur kızım. Hayır Reyna dur. Dur kızım. Dur Reyna. Ya bakar mısınız ne kadar? Dur. Ah. Ya dur çocuk dur dur. Bak Reyna beni ısırdığı zaman tepki gösteriyor ya bu arada. Bak Reyna'ya bak. Bak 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 beni ısırdığı zaman tepki gösteriyor. <laughs> Sen beni mi koruyorsun? Gel Set gel bak Set o yüzden uzaklaşıyor. O yüzden iyi değil. Reyna'yı geri götüreceğim. Kızım çok güzelsin ama e, Set'e en güzel Toma ayak uydurdu. Çünkü buz da Reyna gibi. Birden dalıyor. Set gel. Reyna. Bak Reyna onu şey yapıyor. Yaklaşma diyor babama. Isırma babamı diyor gel. Bak bak bak. Aferin Set. Aferin Set. Aferin Alma. <laughs> Uy uy uy. Bak Reyna tamam kızım ısırmıyor beni. Isırmıyor kızım. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Aferin Set. Dur kızım nerede kalmıştık? Seni de gelmişken bir temizleyeyim. Öyle çık. Bak Reyna hayır. Reyna var ya hiç hiç hiç. Toma en azından uyarıyor. Bu direkt ısırıyor bu cadı. Şimdi bir de güzelce yıkadık mı? Tamam. Reyna güzel bir rahatlar. Hoşuna gitti mi kızım?
Oy Reyna bu ne? <laughs> Dur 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 dur. Kızım yaklaşma bana. Dur. Oy şuna bakın arkadaşlar. Reyna acayip tüy döküyor ya. Bunları bir çöpe atmam lazım. Gel sana da hep. Bu vahşi, bu ne anlar taranmadan? Bakın Reyna'ya bakın. Ben de ona kızmayayım diye göz altından nasıl bana bakıyor Reyna? Ah! Reyna ısırdı beni kızım. Oo. <laughs> Ya benim koruyucu kızım. Sen babayı mı koruyorsun? Kızım oyun oynuyor. O vahşi. Böyle oynuyor. Hayvan. Ah. Oy. <laughs> Hiç benimle oynamasına var ya Reyna tahammül etmiyor. Hiç etmiyor hiç. <laughs> Şu bakışa bak. Karışma babama diyor. Kızım yerim seni, yerim seni. Hı. Çok güzel oldun kızım. Şimdi bir de güzel bir yıkandın mı? Tamam. Sonra Miss Türkiye Wolf yarışmasına katılabilirsin kızım. Gerçi biz yarışmalara katılmıyoruz.
Of. Şimdi Reyna buraya gel kızım. Gel. Şimdi bir silkele. Şu tüylere bakın. sıfır beşten çekiyorum bu arada. Ben normalde daha çok. Yok sen de kıçımı ısırma ha. Reyna yıkanmayı sevmiyor ama e, beni çok sevdiği için ve emirlerime, komutlara direkt uyduğu için kaçmıyor, sorun çıkarmıyor. Toma gibi değil yani. Toma'nın peşinde koşuyorum. Buzun, Toma'nın. Normalde kurtlar sever. Dur kızım. Dur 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 dur. Bol bol dökelim. İyice. Gel Reyna. Gel kızım. Reyna gel. Korkma gel gel gel. Bitti kızım. Durulayacağım gel. Aferin. Aferin. Aferin bekle. Ya üzerime gelme gelme. Reyna'nın pis bir huyu var. Sevgiden gözü dönmüş. Dur kızım. Ya üstüme gelme gelme. Yanımda bir de silkeleniyor böyle. Hayır hayır hayır. Kızım gelme dibime gelme gelme. Ya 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 ya. Ya sen de ısırmaya çalışma ha. Eşşoğlu eşek. Bu da fırsattan istifade ısırıyor beni. Ya Reyna'cığım. Bekle kızım bekle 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 bekle. Evet seti de Reyna'yı da güzelce şampuanla yıkadım arkadaşlar. Sonuç bu. Pırıl pırıl oldular ve mis gibi kokuyorlar. <laughs> Bu şerefsiz zaten iki günde bir yıkıyordu. Psikolojisi düzeldi, düzeldiğinden beri sürekli oyun oynamaya şeyinde. Ve zor bir karakter gördüğünüz gibi işi gücü hırgür. O yüzden bununla işim var. <laughs> Bununla çok işim var. Şimdi şunları toplayalım. Ama bayağı bir dünya tüy çıktı ya. Kızım ama kuruduğun zaman seni götüreceğim. Biliyorum beni seviyorsun ama set için geldim. Bak bak set. Şimdi de paspasa taktı. <laughs> Salak. Evet bütün şeyleri buraya topladık. Tertemiz oldu ama içeriye. Pırıl pırıl oldu. Yani ne temizlik hastalığı var. Böyle iyice emin olmadan bırakmıyorum. Ama o kadar şampuan kullandım. Şu acayip hoşuma gitti. Kokusu çok güzel. Böyle bildiğin erkek <laughs> parfümü gibi. Çok hoş bir kokusu var.
<laughs> Göze bak. Reyna. Hanım ağamız güneşleniyor. Güzel kızım. Reyna çok iyi oldu getirdiğim. En azından temizlendi. Güzelce yıkandı. iki üç gün sporunu yaptı. Değil mi kızım? Ama bizim bu vahşiye saldırıyor ne yazık ki. Çünkü Reyna'da ihtar yok, uyar yok. En ufak hata mı yaptı? Direkt <laughs> dalıyor. O yüzden kızım seni götürmek zorundayım. Yoksa seninle burada spor yapacaktık. Anladın mı? Reymoş, göz kırp. Aferin. <laughs> Hayır hayır tamam tamam otur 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 otur. Kızım çağırmadım. Tamam tamam otur otur otur. Şimdi sürtünme bana. Aa, tamam kızım. Hadi git otur içeri içeri git. Hadi kalk kızım. Reyna. <laughs>